Yemen'de Suudi Arabistan öncülüğündeki uluslararası koalisyon tarafından deklare edilen kırk sekiz saatlik ateşkes yürürlüğe girdi. İnsani yardımların ulaştırılması amacıyla sağlanan ve yerel saatle on ikide yürürlüğe giren çatışmasızlık halinin ise zaman zaman ihlal edildiği bildirildi. İhlallerin özellikle başkent Sana ve Taiz'de yaşandığı belirtiliyor.
والله ما أنا متفائل بالهدنة خالص، يعني قد كان من أكثر من هدنة وما وفيت الهدنة، في خروقات كثيرة ما شتمش الهدنة.
Bir esnafsa "Genel olarak ümitli değilim. Daha önce de birkaç defa ateşkes ilan edildi ancak uyulmadı. Eminim taraflar buna da uymayacaklar.
متأكد انه ما فيش ما فيش التزام من جميع الأطراف يعني.
Ateşkes süresince iki taraf da bunu fırsat olarak görüp savaşa devam etmek için hazırlık yapıyor" sözleriyle tepkisini dile getirdi.
كاملات يعني انكم في هدنة كل واحد يرتب صفوفه واعاده الحرب من جديد.
Bu arada koalisyon güçleri Babülmendep Boğazı'na yüzlerce asker, tank, top ve zırhlı araç takviyesi yaptı. Askeri takviyenin Taiz cephesindeki çatışmaların şiddetlendiği ve İran destekli Şii Husilerin Babülmendep Boğazı yakınlarındaki mevzilerine askeri yığınak yaptığı bir zamanda gerçekleştiğine dikkat çekildi.